Çok özür dilerim. Bir saniye. Şu an bir telefon görüşmesi yaptım ve ekranım Allah kahretmesin. Ay çok kötü olmuş. Merhaba Kova Burcu'nun kadınları ve erkekleri, Kasım ayının son haftasına giriş yaptık. Kasım ayının son haftasında Kova Burcu kadınlarına ve Kova Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere Evet, her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bu hafta Kova burcu kadınlarının ve Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek? Sevgili Kova burcu kadınlarının ve Kova burcu erkeklerinin yakın geçmiş, yakın gelecek zaman için tarot kartlarından gelecek mesajları neler olacak? Aşk hayatınız ve e, mesleki yaşantınız, finansınızla ilgili gelişmeler Kasım ayının son haftasında nasıl seyredecek? Kova burcu kadınlarını ve Kova burcu erkeklerini bakalım neler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. İlk önce kadınlarıyla başlıyorum yorumlarıma, daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandıracağım. Kova burcu kadınları Kasım ayının son haftası için Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları Kasım ayının son haftası için kartlarımı kesiyorum ve Kova burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. İş birlikteliği sağladığınız, aynı mekanda oluştu, aynı mekanda nefes aldığınız insanlarla birlikte işbirliği içerisinde çalıştığınız, aynı anda hareket ederek birbirinize paslaşarak roller üstlendiğiniz ve bu rolleri oynar iken de farklı yerlerde farklı iş birliktelikleri kurmaktansa aile içerisinde, akraba içerisinde ortak anlaşmalar, ortak iş anlaşmaları, ortak kazançlarınızın birlikte paylaşılacağı bir zaman dilimine geçiş yapan Kova burcu kadınlarının potansiyel enerjisi var. Ve sevgili Kova burcu kadınlarının aşk hayatında macerayı seven bir adam, yükselime geçen bir adam, bu adamla birlikte mesleki anlamda gelişmelerin yaşandığı, aslında akrabalarınızla, ailenizle bu adamın sektöründe yer almak, bu adam, bu kişi, bu karakter sevgiliniz, eşiniz veya e, hayatınızdaki bulunan bu adam e, sizin meslek anlamında bir ortaklaşa bir iş mi yapmak istiyor? Sizinle bir iş kurmak mı istiyor? Sizi bir yerlere ortak etmek, sizin bir şeylerini alım satımla ilgilenmenizi mi sağlamak istiyor? Böyle bir enerji Kova burcu kadınlarının hanesinde ve Kova burcu kadınları da akrabalarıyla belki de biraz önce de bahsettim ya, bir iş ortaklığı, bir işle ilgili görüşmeler, konuşmalar, herkes hissesine düşen payın bölünmesiyle ilgili bir durumun e, gündemde oluşuyla ilgili önemli bir enerji ve bu enerjide de sevgili e, Kova burcu kadınlarının meslek yaşantısına hareket veren, canlılık veren bu beyefendiyle e, bir maceraya atılması, birazcık e, risklerden bahsediliyor aşk hayatınızda. E, hem mesleksel hem mesleksel anlamda bir risk alış, hem de e, beyefendiyle birlikte uzak yollara, uzak mevsimlere, uzak kasaba şehirlerinde yer almak istercesine birazcık da gözünü karartan Kova burcu kadınlarından bahsediliyor. Biraz huzur, huzur yanında sevdiği adam, sevdiği adamla birlikte bir seyahat, bir yolculuk, bir hatıra anı biriktirmek, belki de güzel e, anılar kazanmak için bu beyefendiyle birlikte bir ticari anlaşma, ticaret hayatında önemli bir e, enerjinin e, partneriyle, eşiyle birlikte hareket edişi. Böyle güzel bir enerji var aslında. İstiyorsunuz meslek, meslek yaşantınızdaki bu süreçte aslında hayatınızda olmasını istediğiniz ya da var olan beyefendinin sektörel anlamda yükselmesi veya sizin sektörel anlamda iyi kazançlar elde etmeniz ilişkinize renk getirmiş, ilişkinizde bolluk bereketin canlandığı ve neşeli çocukça tavırlar sergilediğiniz önemli bir süreç. Kasım ayının son haftasında güzel bir enerji var. Ve Kasım ayının son haftasında Kova burcu kadınları e, kazanımlarınıza kazanım eklemek, finansınıza, deneyimlerinize deneyim eklemek ve e, aslında kendinizi de birazcık da garanti altına almak isteyen sevgili Kova burcu kadınlarından bahsedebilirim. Kova burcu kadınları emlak, arsa ve e, tapusal işlemlerinizde e, finansmanınıza zarar gelmemesi hususunda ya da e, araçlarınıza herhangi bir e, risk altına almak istemezcesine sanki bunların e, korunması için ve e, herhangi bir zararda bir sigorta şirketinin bunları karşılaması hususunda önemli bir çalışma içerisinde gördüm sizi. Birazcık böyle kontrol mekanizmanızın daha yatkın olduğu, biraz daha kontrolleri elinizde tutar iken de risk olacak, olabilecek afet ve olaylardan zarar gelmemesi için kendinizi güvence altına almak istediğiniz bir zaman çizelgesi. Bu e, finansınızdaki sigorta işlemleriyle ilgili olan da bir süreç. Hani artık meslek yaşantınız neredeyseniz ya da e, hangi işte çalışıyor iseniz sigortanızla ilgili uzun vadeli kendinizi temin garanti altına alınacak tabii ki en büyük o durum sigortamız.
Sigortasız hiçbir şey olmuyor. Sigortanızla ilgili önemli bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Ya çalıştığınız firma ile ilgili ya da bir e, iş yerindeki sigorta ile ilgili problemlerden kaynaklanan ya da sigortanızın başlama sürecinin artık gelmesi veya sigortanızdaki hak talebin konuşulması ile ilgili önemli bir süreçten bahsediliyor. Sevgili Kova burcu kadınlarının potansiyel akışında Kasım ayının son haftası itibariyle. Peki, Kasım ayının son haftasında sevgili Kova burcu kadınlarının ailesi daha önceki zamanlarda yakın geçmiş zaman ve gelecek zamanla ilgili konuştuğumuz zaman bu zamana kadar aileniz sizin istekleriniz, sizin hayatta varoluşunuz, sizin hayata verdikleriniz, sunduklarınız, hayatta niçin var olduğunuz ve bu varoluştaki desteklerini esirgemeyen aileniz bu hafta artık bir şeyleri, ev, araç, miras, hisse, pay neyse bunun bölünmesi hususunda sizin e, hanenize bolluk ve bereket sunuyorlar. Sanki böyle bir tarla, arsa, bağ, bahçe ekilmiş, biçilmiş, mahsul alınmış. Bu mahsul sizin evinize geliyor bu hafta. Akrabalarınız tarafından size gelen çok güzel bir bereket var. Bu bereketle e, zaten siz bunu istemişsiniz. Demişsiniz ki ya işte salça kurmadınız mı, makarna kurmadınız mı, bana da yok mu dediğiniz akraba çevrenizin bu hafta bunları size ulaştırmasıyla ilgili küçük bir bereket ama tadına doyulmaz bereketlerden birisi olan salça ve makarnalar, kuskuslar, tarhanalar, turşular bu hafta Kova burcu kadınlarının hanesinde gözüküyor. İnanılmaz derecede akrabalarınızdan istediğiniz o yoğun isteklerin hane içerisine gelişiyle birlikte hareketlenen, bereketlenen aile yaşantınız bu hafta itibariyle startını vermiş sevgili Kova burcu kadınları. Hayırlısı olsun. Ay ne güzel, ne tatlıdır. Ve siz bu hanenize sunulan bereketten dolayı akrabalarınızın yanınızda oluşu ve e, özgürlüğün bir taraftan da gelinmesi. Çünkü sorumluluk üzerinizden alınmış, temizlik yapmıyorsunuz. Akrabalarınız, anneniz, babanız, kardeşiniz işte e, normal mutfak alışverişlerini yapıyorlar. Her şey çok güzel, hiçbir masraf yapmıyorsunuz. Bütün masraflar aileye, akrabaya ait. Sunulan bereket o kadar güzel evinize bam diye düşüyor ki bu hafta Kasım ayının son haftasında sevgili Kova burcu kadınları. Bu yüzden siz biraz daha böyle özgür düşünceler, özgürce hareketler, rahat, aslında meditasyon dediğimiz bu zamana kadar sıkıldığınız, bunaldığınız, yoğunlaştığınız, alamadığınız ya da yapamadığınız, canınızın çektiği ya da e, canınızın çekip de bir türlü fırsat bulup da zaman bulup da uğraşamadığınız o noktalara artık aileniz e, ön ayak oluyor bu zaman diliminde ve siz biraz daha özgür ve e, rahat tavırlar sergiliyorsunuz bu hafta sevgili Kova burcu kadınları.
Bilginiz olsun. Zaten akrabalarınız geldiği için biraz da işi bahane ederek, mesleğinizi bahane ederek bu erkek arkadaşlar, erkek arkadaşınızla hayatınızda bulunan beyefendiyle iş koşturmak, mesleğinize koşturmak, belki de akraba enerjisi evin içerisinde boğuk bir enerjiye dönüştü. Hani onu bunu bahane ederek iş seyahatlerine çıkıyorum, işte görüşmeye gidiyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyerek ailenizi de böyle hani iş sürekli işlerle ilgili görüşmeler, konuşmalardan dolayı böyle erkek arkadaşınızla uzun yolculuk, seyahatler gibi böyle kaçamaklar harekete geçmiş. Çünkü özgür iradenizle hareket ediyorsunuz. Çünkü e, rahatsınız. Evin içerisinde rahat bir sorumluluk yok. E, iş yaşantısı deseniz kendinizi garanti almışsınız. Meslek yaşantınızda da süregelen görüşmeler, konuşmalar ve bekle, beklenmesi gereken veya vadeye bırakılmış zaman aralıkları olduğu için e, biraz Kova burcu kadınları bu hafta rahat, e, temkinli, temkinli ve rahat hareket ediyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. İçinizden geldiğince hareket etmenin tadını çıkartın sevgili Kova burcu kadınları bu hafta. Peki Kova burcu kadınları bu hafta bize hangi atasözünle gelmiş bakıyoruz. Paça ıslanmadan balık tutulmaz. Hiçbir nimet zahmet çekilmeden, özveride bulunulmadan elde edilemez. Sevgili Kova burcu kadınları. Lokmayı yutmak için bile yiyeceği çiğnemek gerekir. Birazcık da böyle ailenin e, vermiş olduğu boğuk enerjiden, işte sorumluluklardan, dayanılmaz enerjilere dönüşüyor bazen akrabalar yanında, aile yanında durmak e, katlanılmaz bir durum oluyor ama bak hiçbir nimet zahmet çekilmeden, özveride bulunmadan elde edilmez. Sonra tarhanalar, salçalar, turşular, şunlar, bunlar, ah ne güzel mis gibi yapılmış evde tertemiz. Niye bunun tadını çıkarmıyorsa? O yüzden birazcık akrabalarınızın, ailenizin e, zahmetli günlerinde yanlarında bulunmanız gereken bir zaman ki onlardan da sebeplenin, faydalanın. Bu hafta, bu hafta bu, bu kadardı Koç burcu kadınlarının tarot burç yorumları. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Kova burcu erkeklerine. Sevgili Kova burcu erkekleri, Kasım ayının son haftasına giriş yaptık. Kasım ayının son haftasında yakın gelecek zaman için bakalım Kova burcu erkeklerine gelen mesaj ve uyarı nedir? Sevgili Kova burcu erkeklerini neler bekliyor? Biraz kartlarımdan destek istiyorum. Kova burcu erkeklerinin bu haftaki enerjisi, aşk hayatı, meslek yaşantısı, Nasıl olacak? Kova burcu erkekleri Kasım ayının son haftası. Kova burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Kova burcu erkekleri Kasım ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Doldum, taştım, yoğunlaştım. Artık bütün her şeyiyle e, hayatı kabullendim. Hayatı kabullendim, kendimi kabullendim. E, dünyayı kabullendim ve dünyayı kabullendikten sonra hayatıma yeni bir yön, yeni bir zaman, yeni bir süreç vermeye, yeni bir akışa sunmaya karar verdim. Hayatımı doğru ilerletmeye karar verdim diyen sevgili Oğlak Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisinden bahseder. Kova burcu erkeklerinin bu potansiyel enerjisinden ziyade. Um, şimdi telefon da geldi bir taraftan, o yüzden panik oldum, kusura bakmayın. Hah, merhabalar yeniden. Şimdi sevgili Kova burcu erkekleri, Kasım ayının son haftasında şöyle bir potansiyel enerjimize baktığımız zaman potansiyel enerjiniz artık yeni bir evreye, yeni bir zamana geçiş yapmak enerjisi. Yani farklı şehirlerdeki potansiyel enerjideki havadalar, havaları koklamak, başka bir şehirde başka insanların yaşayışlarıyla ilgili olan kültürel zenginlikler, turizmle uğraşmaları, kalıntılar, miraslar, müzeler, arkeologlarda bulunan kazılarla ilgili tarihi buluntular, bunlarla ilgili deneyim kazanmak, bunlarla ilgili bilgiler edinmek için Kova burcu erkekleri bir seyahate çıkmak, bir e, bilgi peşin, bir bilginin doğruluğu neticesinde doğru olup olmaması hususundaki durumda harekete geçmek için sanki birazcık e, zorluyor kendisini sevgili Kova burcu erkekleri. Gitmek, öğrenmek, bu, bunun doğruluğunun araştırmasını yapmak hususunda harekete geçmiş. Sevgili Kova burcu erkeklerinin aşk hayatındaki o ilişkiyi yönlendirmek, ilişki için e, zaman aralıkları yaratmak, ilişkideki otoriteyi kurmak ve otoritenin üzerindeki yönlendirmek, kadın arkadaşınızı, eşinizi, hayatınızdaki bulunan kadını e, idare etmek hususunda bir profesyonelsiniz bu hafta. Öyle güzel gönül alıyorsunuz, öyle güzel küslükleri birleştiriyorsunuz, öyle güzel hayatınızdaki kadının gönlünü almak. Evet, yeniden bir ilişkiye, yaşadığınız ilişkide bir ayrılık, bir e, ara bu Aranızda bir küslük, dargınlık olduysa bu küskünlüğün, dargınlığın üzerinden gelecek çok kıvrak bir zekaya sahipsiniz bu zaman diliminde, Kasım ayının son haftasında Kova burcu erkekleri. Hani artık böyle kadın arkadaşınızla barışıyorsunuz, hayatınızdaki bulunan kadınla barışıyorsunuz. Aşka da kapalıysanız artık aşka da açılıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ya benim hayatımda evet bir aşk olsun, bir aşk üçgeni olsun. Ben artık bir ilişkide önemli karakter olmak ve bu önemli karakter olduğum ilişkide de artık çizgimi belirlemek, sınırımı belirlemek ya da bir ilişki için mücadele vermek istiyorum diyerek niyetinizi, anlayışınızı, durumunuzu ve yapacaklarınızı ya da yapmayacaklarınızı kadın arkadaşınıza belirterek kendinizi ifade etme özgürlüğünüz inanılmaz derecede yoğun bu hafta. Güzel, çok güzel enerjiler içerisindesiniz. Hatta bu yeni katılacağınız öğretiler, yeni başlayacağınız ya da bir bilgi peşi ardına düşerek merak uyandıran bu yeni akıcı seyahatte ya da yeni bilgi alacağınız bu güzel sohbet muhabbetlerde sizin el sıkışma olayınız olacak. Bir anlaşmaya varıyorsunuz. Uzak bir yol ya da şehirler arası bir bağlantıda görüşmek için fırsat yaratamadığınız ya da gidemediğiniz, e, acabalar ile yoğunlaştığınız bir durumlar var ise sanki böyle bir anlaşmaya, uzlaşmaya varılmış birbiri e, iki taraf arasında firmayla, çalıştığınız firmayla anlaşmaya varmışsınız. Daha önceki bazı çekişmeler, bazı olumsuzluklar, bazı e, uyumsuzluklardan dolayı anlaşamadığınız bir takım noktalara anlaşma boyutuna geliniyor bu hafta. Herkes, yani orta yol bulunmuş denilebilir finansınızla ilgili, bununla ilgili alım satımlarınızla ilgili anlaşma, el sıkışma ve bununla ilgili bağdaş olarak hani sıyrıldım, kurtuldum, artık keyfime bakabilirim zihniyetiyle sanki böyle sevgili Kova burcu kadınları, pardon Kova burcu erkekleri mesleki yaşantınızı daha sanatsal yaşantıya dönüştürüyorsunuz. Finansınızı daha sanata dönüştürüyorsunuz. Daha bilgi kültürünüzü arttıracak olaylara dönüştürüyorsunuz. Daha böyle geziler, turlar, organizasyonlar, festivaller, fuarlar, bunun gibi organizasyonlarda yer almak coşkusuyla birlikte bir arayış ya da bir e, seyahat, ülke değişikliği gibi bir enerji var bu hafta Kova burcu erkeklerinde. Ve Kova burcu erkekleri, aile yaşantınızda başladığımız bu durumda bu zamana kadar demiş ki aileniz, ne miskin miskin yatıyorsun ya sen. Ne sürekli bir şeyler, hep hastasın, hep yorgunsun, hiçbir iş yapmıyorsun, hiçbir şeyle uğraşmıyorsun. Ne biçim insansın sen, böyle hayat mı olur, şöyle hayat mı olur, ne biçim insanlarla mı, sürekli size şikayet edip de böyle hayattan, işinizden, kız arkadaşınızdan, yaşadığınız ortamsal arkadaşlarınızdan sürekli böyle e, şikayet eden bir aile çevreniz var ise aile çevreniz aslında e, bu yeni enerjilerde var olmanıza sebebiyet vermiş. Eğer onlar dırdır yapmasaydı siz kabuğunuzdan çıkamazdınız. Başak Burcu videosu yayınlandı Eren Bey. Eren altmış bir. Şu an yayında olması gerekiyor. Var yani. Başak Burcu Kasım ayının dördüncü haftası. Bunlar, bu enerji, ailenizdeki bu enerji sizin evden çıkmak ve bir şeylerle uğraşmak enerjisine dönüştürüyor. Ailenize bu hafta minnettar olun siz. İyi ki sizinle kavga etmişler, iyi ki sizinle bir şeyi tartışmışlar, iyi ki sizinle bir şeylerde var olmuşlar ki siz artık hayatı kabullenmek, hayatı tanımak için harekete geçmişsiniz. Hareket enerjisi var bak. Gidiyorsun evet. Ama bu neden biliyor musun? Aileniz artık demiş ki oğlum demiş sağlıklı sağlıklı düşünmen için herhalde gidip görmen lazım. Git gör de al ağzının payını diyen bir aileniz var bu hafta ki artık bunlar da zaten hani gitsin görsün yerinde bir şey yapsın, yaşasın ki burada da bir uygulama kartınız geldi. Siz bu hafta pratik, yanılma, e, deneme, görme, tanıma, bilginize e, bilgi ekleme hususunda önemli bir harekete geçiyorsunuz. Burada bir uygulama yazısı çıktı. Deneyimlerinize deneyim katmak ve e, el becerilerinizi veya e, fiziksel becerilerinizi daha yatkın bir şekilde göstermek, potansiyelinizi arttırmak hususunda uğrak noktalarınızı genişletmek gibi bir enerjiye hazırlıklı olun sevgili Kova burcu erkekleri. Eğer ki böyle de bir zihniyet yoksa bu gibi faaliyetlere katılmanız sizin yararınıza olacakmış sevgili Kova burcu erkekleri. Şimdi gelelim Kova burcu erkeklerinin bu haftaki atasözüne. Ay bir daha yapacağım. Kova burcu erkekleri bu hafta Kasım, Kasım ayının son haftasındaki atasözü. Adam ahbabından bellidir. İnsan daha çok anlaştığı, huyunu suyunu bilmediği, sevdiği, yanında bulmaktan hoşlandığı kimselerle arkadaşlık kurar. Dolayısıyla bir kimsenin iyi ya da kötü olduğu, arkadaşlık kurduğu kimsenin kişiliğine bakılarak anlaşılabilir.
Adam ahbabından bellidir. Sözü bu hafta sevgili Kova burcu erkeklerinin atasözüymüş. Tabii deneyimlemek ve yaşamak, öğrenmek için yanınızda muhakkak bir dost, bir arkadaş götürmeniz çok normal. Ee, sonuçta tek başınıza gittiğiniz herkes için tek başına gidilen bir yerden ne kadar keyif alabilirsin ki? Muhakkak yanınızda birilerinin olması gerekiyormuş. Bu seçtiğiniz kişilerde umarım e, karakteri ve hayatı ve yaşantısı düzgün olan kişiler olur sevgili Kova burcu erkekleri. İyi haftalar diliyorum. Aralık ayının ikin, Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.